Kıymetli arkadaşlar, tekrar merhabalar. Kitabımıza kaldığımız yerden elbette devam ediyoruz. Kitabımızı bitireceğiz arkadaşlar. Kitabımızı böyle bölüm bölüm çekmeye çalışıyorum. onar dakikalık videolarla hem sizi sıkmıyorum hem de ben pek fazla yorulmuyorum. Değerli arkadaşlar, hemen kaldığımız bölümden devam edelim. Ama öncelikle kitabımızı büyütelim. Böyle telefondan bakan arkadaşlarımız böyle ilk bakışta hiç telefonu yan yatırmadan, yani yan izlemeden böyle ilk bakışta göre e, dik tutarak da okuyabilsinler diye büyütüyorum. Biraz daha büyütebilsem. Bir bakalım. Evet, şöyle. İyi galiba. Yani şöyle birazcık şöyle getirelim. Hı. Evet. Es ist Sonntagnachmittag. Sonntagnachmittag pazar öğleden sonra. Sonntag pazar. Sonntag. Hangi günler vardı Almanca'da? Montag pazartesi. Dienstag salı. Mittwoch çarşamba. Donnerstag perşembe. Freitag cuma. Samstag cumartesi. Sonntag pazar. Sonntagnachmittag pazar öğleden sonra. Çünkü Mittag öğlen. Nachmittag öğleden sonra. Evet. Veronika ist zu Hause. Veronika evdedir. Weil ihre Schwester Geburtstag hat. Çünkü kız kardeşinin doğum günü var. Kız kardeşinin doğum günü olmasından dolayı Veronika zu Hause. Veronika evdedir. Ihre Schwester heißt Clara. Kız kardeşinin ismi Clara'dır. Evet, Clara. Und wird zwölf ve on iki yaşında olacak. Zwölf kaç? on iki. Ein, bir, zwei, iki, drei, üç, vier, dört, fünf, beş, sechs, altı, sieben, yedi, acht, sekiz, neun, dokuz, zehn, on, elf, on bir, zwölf, on iki. Evet, zwölf. Sie geben ein Geburtstag Fest. Yani bunlar arkadaşlar, onlar bir e, doğum günü partisi veriyorlar. Und die Großeltern und die Onkel und Tanten kommen. Büyük anne babalar ve amca ve tante yani teyze, onlar da geliyorlar arkadaşlar. Großeltern und Onkel, Onkel neymiş? Amca. Tanten teyze. Evet, İngilizce'deki gibi uncle and aunt. Paul geht ins Planetarium. Paul da bu arada arkadaşlar gezegen evine gidiyor. Planetaryum'a gidiyor.
Im Planetarium trifft er Claudia. Gezegen evinde Claudia ile karşılaşıyor, buluşuyorlar. Treffen, treffen buluşmak. Devam ediyorum. Hey, du bist heute allein da. Hey, sen bugün yalnızsın. Burada yalnızsın. Allein. Allein yalnız demek arkadaşlar. Du bist heute allein da. Sen bugün burada yalnızsın. Wo ist denn Frank? Wo ist denn Frank? Fragt Paul. Paul soruyor arkadaşlar Claudia'ya, arkadaşına. Hey, du bist heute allein da. Sen bugün burada yalnızsın. Wo ist denn Frank? Frank nerede? Fragt Paul. Paul soruyor arkadaşlar. Frank ist der Freund von Claudia. Frank Claudia'nın arkadaşıdır. Frank ist der Freund, Freund arkadaş demek, von Claudia, Claudia'nın arkadaşıdır. Frank ist mit Freunden zusammen. Frank arkadaşlarıyla birlikte. Zusammen neymiş? Arkadaşlarıyla birlikte. Aber heute ist doch Sonntag. Aber heute ist doch Sonntag. Bugün halen pazar. Geht ihr nicht zusammen aus? Siz bugün dışarıya çıkmadınız mı beraber? Geht ihr nicht zusammen aus? Bugün siz birlikte dışarıya çıkmadınız mı? Claudia lacht. Claudia bu arada gülüyor. Sicher, doğrudur. Heute Abend, bu akşam. Frank arbeitet sehr viel. Frank çok çalışıyor. Und sonntags geht er gerne mit Freunden ins Stadion. Stadion. Yani sonntags pazarları geht er gerne mit Freunden arkadaşlarıyla birlikte stadyuma gitmeyi çok seviyor. Değerli arkadaşlar, böyle çevirdim. Bakın burada e, Paul'la Claudia konuşuyor. E, stadyum ne demek? Burada da mesela bir açıklama var. Ona da bakalım. Großer Platz, yani çok büyük bir alan. Wo Sportveranstaltungen stattfinden, zum Beispiel Fußballspiel. Yani büyük spor etkinliklerinin, özellikle de futbol gibi büyük spor etkinliklerinin gerçekleştiği alan, büyük alan. Neresiymiş? Stadyum. Bizdeki stada diyorlar değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Devam ediyorum arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtim. Orada da bir konuşma var. Ona da bakalım. Claudia studiert Astronomie an der Universität. Claudia üniversitede astronomi çalışıyor. Buradayım arkadaşlar. Auch ihr gefallen die Sterne. Ayrıca diyor onun da hoşuna gidiyor yıldızlar. Yıldızlara bak. Stern yıldız. Nach der Vorstellung gehen Paul und Claudia in ein Café und trinken, trinken einen Tee. Yani Vorstellung. Yani böyle bir bu konuşmadan sonra Paul ve Claudia arkadaşlar e, çay içmek için kafeye gidiyorlar. Ich sehe Veronika gar nicht mehr. Ben diyor Veronika'yı çok fazla görmüyorum. Sagt Claudia. Claudia diyor ki dedi. Yani Claudia dedi ki ben diyor Veronika'yı diyor çok fazla görmüyorum. Bist du noch mit ihr befreundet? Sen diyor onunla diyor arkadaş değil miydin? Evet, bist du noch mit ihr befreundet? Yani befreundet arkadaşlar zaten zaman birbiriyle çıkan arkadaşlar var ya. Evet, o hani onu onu demeye getiriyor. Sen onun, onun diyor arkadaşı değil miydin? Erkek arkadaşı değil miydin gibi. Ja, das schon, antwortet Paul. Evet, doğrudur. Yani arkadaşıydım şeklinde konuşuyor. Ist sie deine richtige Freundin? O senin diyor yani kız arkadaşın mı? Gerçek kız arkadaşın mı? Nein, nein, sagt Paul. Und wird rot. Hayır, hayır diyor. Ve kırmızı, yüzü kıpkırmızı oluyor. Hayır, hayır, o benim kız arkadaşım değil diyor. Ve yüzü kıpkırmızı oluyor. Kırmızılaşıyor arkadaşlar diyelim. Aber sie gefällt dir doch, fragt Claudia. Claudia ona soruyor. Peki senin hoşuna gitmiyor mu? Hoşlanmıyor musun ondan? Ja, sehr sogar, antwortet er. Evet, çok fazla diyor Paul. Und warum sagst du ihr das nicht? Neden bunu ona söylemiyorsun? Burada Paul diyor ki weil ihr ein anderer gefällt. Çünkü o başka birisini seviyor. Başka birisini sevmiyor da şunu şöyle çevirelim arkadaşlar. Weil ihr ein anderer gefällt. Çünkü onun hoşuna başka birisi gidiyor. Yani başka birisi onun hoşuna gidiyor. Er heißt Walter. Onun adı Walter. Er ist ein sehr hübscher und netter Junge. O çok hübscher yani yakışıklı und nette ve çok yani kibar bir genç. Güzel bir genç. Er gefällt allen Menschen. O birçok kızın hoşuna gidiyor. Yani birçok kız ondan hoşlanıyor gibisinden. Değerli arkadaşlar böyle çevirdim. Ee, hemen alttaki bakalım Übung var mı? Ah, burada da kelimeler var. O kelimeleri de çevirmeye çalışayım. Evet. Veranstaltung burada ein kulturelles oder e, künstlerisches Ereignis. Yani kültürel ve sanatsal olaylar. Veranstaltung yani etkinlik demek. Burada ise rot werden yani kırmızı olmak, yüzü kırmızı olmak. Sein Gesicht wird rot yani yüzünün kırmızı olması weil er e, schüchtern ist. Utangın, utangaçlığından dolayı yüzü kırmızı oluyor arkadaşlar. Utanıyor. Bu şekilde anlamlandırmaya çalıştım arkadaşlar. Hemen Übungen bölgesine de bakalım. Orada neler yazıyor. Evet, alıştırmalar. Görüyorsunuz iki mesela yani ya, şeyden sayfadan sonra hemen alıştırmalar var. O bölümle e, ilgili. Ergänze den Text. Ergänze genişletmek demek arkadaşlar. Ergänzen die Schwester von Veronika hat. Buraları mesela biz dolduruyoruz. Yine buradaki ikinci soru arkadaşlar. Wähle die richtigen Alternativ aus und schreibe den Satz. Yani gerçek olan, yani doğru olan alternatifi, yani seçeneği seç ve cümleyi tamamla, tamamlayınız diyor arkadaşlar. Üçüncü soruda lies die Sätze und vervollständigen den Familiens, e, Familiens Stammbaum.
Familien. Evet. Yani aile ağacını mesela şey yapın. Lies die Sätze, cümleleri okuyun und vervollständige. Vervoll, yani tamamlayınız. Yerleştiriniz daha doğrusu. Vervollständige den Familienbaum. Die Mutter von Veronika heißt Silvia. Yani Veronika'nın annesinin adı Silvia'ymış arkadaşlar. Der Mann von Silvia, Silvia'nın babası heißt Markus. Böyle bu şekilde bir ağaç yapın arkadaşlar. Şeklinde. Ergänze die Fragen mit, yani cümleleri tamamlayın. Wie ile, warum'la, wo, was. Nasıl, niçin, nerede, ne şeklinde belirtilmiş. Değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle herkese kolaylıklar diliyorum.